Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde terim ekleyip çıkarma ile tam kareye çevirme, tamamlama işlemini öğreneceğiz. X kare artı mx gibi iki terimli bir ifadeye m'in yarısının karesi eklenip çıkartıldığında tam kareli bir ifade elde edilir. Şimdi normalde benim geçen derslerde gördüğümde 3 tane terimim oluyordu. X kare artı mx, bir de sabit terimim vardı burada artı c şeklinde. Ama burada iki terimli verildiğinde ne yapmam gerektiğini anlatıyor bana. X kare artı mx verildiğinde siz buradaki m'nin yarısının karesini ekleyip çıkartmanız gerekiyor. Peki buradakiler birbirini götürmez mi? Evet, tabii ki götürür ama ben burada birbirini götürmeyeceğim. Çünkü birini ekleyip birini çıkarma amacım şurada üçlü terim oluşturup tam kareye benzetmek, çevirmek. O yüzden diyorum ki hemen örneklere bakalım. X kare artı 2x verilmiş. Diyorum ki ne yapmalıyım ki tam kareye dönsün. Şurada artı 1 ve eksi 1'i görmeyin arkadaşlar. Mavi ve kırmızıyı biz kendimiz ekleyeceğiz kafamızdan düşünüp. X kare artı 2x verilmiş. Burada x'in katsayısı 2 görüyorsunuz. 2'nin yarısı nedir? 1'dir. 1'in karesine yine 1. O zaman diyorum ki 1 ekleyip çıkartmalıyım. Tamam. Sonra diyorum ki şu üçlü ne oluşturdu? Tam kare oluşturdu. Yani burası nedir? X artı 1'in karesidir. Bakın x artı 1'in karesidir. Bunları yapmayı öğrendik zaten. Değil mi? Şunu x x diye ayırıyorduk. Bunu 1 1 diye ayırıyorduk. 1x, 1x daha 2x'i veriyordu bana. Şurada da nasıl yapıyorduk? Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı 2x. İkincinin karesi yine 1. Tamam, tam kare olduğunu hatırlamış olduk. Ve yanda ne kaldı? Eksi 1 kalmış oldu. Hemen ikinci örneğe bakalım. X kare artı 4x verilmiş. Şu mavi ile kırmızıyı görmedik ilk başta. Diyorum ki şu 4'ün yarısı nedir? 2. 2'nin karesine 4. 4 ekleyip 4 çıkartmalıyım. Sonra bu üçlüyü al. Nedir bu? X artı 2'nin karesidir. Eksi 4'ü de yanına taşıdık. Buraya bakıyorum. X kare eksi 6x var. Şu x'in önündeki katsayının eksi 6'nın yarısını almalıyım. Yarısı ne? Eksi 3. Eksi 3'ün bir de karesini almalıyım. Karesi ne arkadaşlar? 9. Diyorum ki 9'u ekleyip çıkartmalıyım. Şu üçlüyü aldığımda bakın şurada x x diye ayrılsa, şurada eksi 3 eksi 3 diye ayrılsa, değil mi? X'ini çarpıp buraya elde ediyorduk. Yani burası x eksi 3'ün karesi olmuş oldu. Yani şunun yarısının karesi diyeceksiniz arkadaşlar. Eksi 9'u da taşıdık. Şunu unutmuyoruz. Şuradaki x terimin yarısının karesini ekleyip çıkartıyorum. Sonra ne yapıyorum?
Düzenlersem ne oluyor burada? Zaten yarısı da buraya gelmiş oluyor. Evet, hemen diğer örneğe baktım. A kare artı 8a. 8'in yarısı ne? 4. Yarısının karesini alıyorum. Yani 4'ün karesini alırsam 16 olur. 16 ekleyip çıkarttım. Sonra şu üçünü düzenle. A artı bu 4 ile 4'ün çarpımıdır ya. A artı 4'ün karesi demeliyim. Eksi 16'yı da yanına taşıyorsunuz. Sonra diğerine geldim. M kare eksi 10m var. Burada eksi 10'un yarısı nedir? Eksi 5. Eksi 5'in karesi 25. 25 ekleyip çıkart. Bu üçlüyü al. M eksi neyin burası? Eksi 5 ile eksi 5'in çarpımından 25. Neden? Bunları ayırmayı öğrenmiştik. Eksi 5m, eksi 5m, eksi 10m'i versin diye. Neden artı 5 artı 5 diye ayırmadık? Şurası eksili diye. Bunları hatırlıyorsunuz geçen dersimizden. Pratik yapanlar şu anda çok iyi hatırlıyor. Burası ne oldu? M eksi 5'in karesi, eksi 25'i de yanına taşıdık. Şu üçlü terimliği nasıl kare şeklinde yazdığımızı biliyorsunuz. Öğrendiniz geçen dersimizden. Evet. Bu şekilde yani arkadaşlar. Bu bizim bayağı işimizi kolaylaştıracak bu yöntemi bilmemiz. Hemen buraya geldim. Diyor ki bunu düzenleyin. Denkleminde A ile B değerini bulun diyor. Şimdi böyle baktığımızda A var, B var. Şimdi ben iki bilinmeyen var. Nasıl bulacağım tek denklemden? Demek ki bir şeyleri bilmem gerekiyor. Bu konuyu bilmem gerekiyor. Diyorum ki A ile B'yi bulabilmem için şurada A kare artı 6A var. Ayırdım şuradan. B kare eksi 4B var. Şuradan da ayırdım. Şuradaki yönteme göre bakın iki tane terim var. A kare artı 6A. Sabit terimleri yok fark ettiyseniz. Evet, istediğim, öğrendiğim konu. 6. 6'nın yarısı nedir? 3. 3'ün karesine 9. 9 ekleyip 9 çıkartmalıyım. Tamam, ne işime yarayacak? Şu üçlüyü al. A kare artı 6A artı 9. Yani bu AA, bu 3 3 diye ayrılır. Yani 3A, 3A, 6A'yı verdi. AA diye bu ayrılmıştı. Ne oldu yani? A artı 3'ün karesi oldu ve eksi 9'u da yanına taşıdık. Anlaşıldı mı? Buraya geldim. B kare eksi 4B. Ne yapacağım? Eksi 4'ün yarısı nedir? Eksi 2. Eksi 2'nin karesine 4. 4 ekleyip 4 çıkartmalıyım. Bakın sadece şuraya bakın. 4 ekleyip 4 çıkartmalıyım. Şu üçlüyü al. Şu üçlüyü al. B, B, 2, 2, eksi 2, eksi 2 diye ayrılacak. Eksi 4B ortası çünkü. B eksi 2'nin karesidir. Şu üçlü. Burada eksi 4'ü taşıdın. Tamam. Eksi 4 ile eksi 9 ile eksi 4'ü toplarsan ne yapar? Eksi 13. Burada da sorunun artı 13'ü var. Götürdüler birbirlerine. Burada a artı 3'ün karesi, b eksi 2'nin karesi kaldı ve 0'a eşit olduğu kaldı.
Peki arkadaşlar, bir şeyin karesi her zaman pozitiftir. Peki düşünün bakalım. Pozitif iki sayının toplamı 0 yapabilir mi? Yani mesela 2'nin karesiyle işte 5'in karesinin toplamı 0 yapamaz. Diyorum ki muhakkak ki her ikisi de 0 olmalı ki 0'ın karesi 0, 0'ın karesi 0, yani sonuç toplandığında da 0 olur. Yani iki tane pozitif sayının toplamının 0 olması için her ikisinin de 0 olması gerekir. Bunu unutmayın. A artı 3'ün de 0 olması gerekir. B eksi 2'nin de 0 olması gerekir. Buradan A eksi 3, buradan B 2 gelecektir. Evet. Bakın nasıl bir işimize yaradı anlamış oldunuz. Hemen ipuçlu sorulara bakmak istiyorum. Şurayı bir silelim. Yine temiz bir sayfamı açayım arkadaşlar. Evet. Örneklerle daha güzel pekişecektir diye umuyorum. Birinci soruya bakalım. Diyor ki x kare eksi 2x ifadesinin tam kare belirtilebilmesi için artı 1 terimine ihtiyacı vardır. Bu durumda ifadeye artı 1 ekleyip 1 çıkardığımızda tam kare tamamlamış oluruz. Evet. X kare eksi 2x. Bunu tam kareye tamamlamak istiyorum. Şu eksi 2'nin öğrendiğim yöntemle anlatayım. Eksi 2'nin yarısı nedir? Eksi 1. Eksi 1'in karesine 1. Bakın eksi 2'nin yarısını aldınız. Eksi 1. Eksi 1'in karesini alıyorsunuz. 1. Demek ki diyorsunuz ki 1 ekle 1 çıkar. Ki tam kareye dönsün. O zaman ne yapıyorsun? 1 ekle 1 çıkar diyorsun. Tamam. Buna karar verdikten sonra diyorum ki şu üçlü bana tam kareyi verecek. Yani şurayı x x diye ayırırsın. Şurayı eksi 1'e eksi 1 diye ayırdım. Çünkü eksi 1x eksi 1x eksi 2x ortayı verdi. Yani eksi 1 x eksi 1'in karesidir şurası arkadaşlar ve yanda eksi 1 var. Evet, bu şekilde yazıyorum. Buna göre diyor x kare eksi 2x eşittir 3. Şimdi bana diyor ki ne demiş? X kare eksi 2x eşittir 3 eşitliği var. Tamam. Buna diyoruz ki 1 ekleyip 1 çıkardık. Tamam. Bu neye eşit olacakmış? Yani bu bulduğum şey 3'e eşit olacakmış. Ben şuradaki eksi 1'i öbür tarafa atarsam ne olacak? Artı 4 1 olarak, affedersiniz, artı 1 olarak geçti. Burası 4 oluştu. Neyin karesi 4'tür arkadaşlar? Normalde eksi 2'nin karesi de 4. Artı 2'nin karesi de 4. Bana şimdi bakayım. X eksi 1 eksi 2'ye eşit olsaydı şunu attığımda ne olacak? Eksi 1 olacak. Evet. X eksi 1 2'ye eşit kabul etsek ne olacak? X 3'e eşit olmuş olacak. Burada bana x'in pozitif değerini soruyor. Negatifi alma diyor. O zaman cevabım 3'tür diyorum.
Evet, ikinci soruya geldim. Diyor ki a kare artı 2a eşittir 15 olduğuna göre a'nın pozitif değeri kaçtır? Şimdi ben şurayı tam kareye çevirmek istiyorum ki bulabileyim. Yoksa bu şekliyle bulmam imkansız arkadaşlar. 2'nin yarısı ne? 1. 1'in karesine yine 1. O zaman ne diyorum? 1 ekleyip 1 çıkarmalıyım bu ifadeden ki bakın hiç değişmiyor aslında. Şunu şu birbirini götürdüğünde aslında aynısı. O yüzden şuraya eşittir 15 yazabiliyorum. Çıkartıp eklemek, ekleyip çıkartmak aynı şey arkadaşlar aslında. Hiç de, aynı eşitliğe, aynı şeye eşitler yani. Şurayı düzenlersem ne olacak? A artı 1'in karesi. Yanda eksi 1 var. Yine eşittir 15. Bunu öbür tarafa attım. A artı 1'in karesi eşittir 16. Neyin karesi 16'dır? Eksi 4'ün ya da artı 4'ün. A artı 1 eksi 4'e eşit olsa A buradan eksi 3 çıkar. Negatif sonuç. A artı 1 eşittir 4'e eşit olsa A buradan ne çıkar? 3 çıkar. Benden pozitif istediği için negatifi almadım. Evet. Üçüncü soruya geldim. M kare artı 6m eşittir 16. Şimdi şurayı bir yapmam lazım. Bu haliyle bulamam. 6'nın yarısı nedir? 3. 3'ün, bakın şöyle yapayım. 6'nın yarısı 3. 3'ün karesi 9. Ekle çıkar. Tamam, o zaman diyorum ki m kare 6 6m artı 9 ekle 9 çıkar. Aynı şey olsun diye. Evet. Şurayı düzenle. Bu nedir? Mm. Burası da 3 3 diye ayrılır. 3m çapraz yapıp 3m, 3m, 6m ortayı bulduk. Yazarken yan yazıyorduk hatırlarsanız. M artı 3'ün karesidir şu üçlü ifade. Y yanında 9 var. Eşittir 16 oldu. Evet. Hemen düzenliyorum şurada. M artı 3'ün karesi. Eksi 9'u bu tarafa atarsam artı 9 diye geçer. 16 ile topla 25. Burası nedir arkadaşlar? M artı 3 ya eksi 5 olacak ya da ne olacak? Artı 5 olacak. Bunu o tarafa attım. M buradan eksi 8 çıktı. Bu benim ihtiyacım olan değil. Çünkü pozitifini soruyor. Burada da attım öbür tarafa. 5'ten 3 çıktı. 2. Yani pozitif cevabı 2 olmuş oldu. Üçüncü sorumuzun. Evet. Dördüncü soruya geçiyorum. Dördüncü soruda x kare eksi 4x eşittir 60 var. Ne diyorum hemen düşünürsem şurada. Eksi 4'ün yarısı eksi 2'dir. Eksi 2'nin karesini al. 4 ekle çıkart diyorum. Bunu yapmam gerekiyormuş. Diyorum ki x kare eksi 4x artı 4 eksi 4 eşittir 60. Şu üçlü ne olacak arkadaşlar?
Ne olacak? Tam kare ifadesi verecek. X, x, eksi 2, eksi 2, çapraz çarp eksi 2x, eksi 2x, eksi 4x'i verdi. Tamam. Yani yan yazarsak x eksi 2'nin karesidir. Şu üçlü ifade ve 4 var burada. Evet. Düzenlersem x eksi 2'nin karesi eşittir. Şuradan 64 oldu. Neyin karesi 64'tür arkadaşlar? 8'in karesi 64'tür. X eksi 2 ya eksi 8 olacak ya da artı 8 olacak. Bunu düzenlediğimde eksi 6 geldi. Negatif sonuç. Bunu düzenlediğimde pozitif olarak sayımız 10 geldi. Evet. Öbür sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle birazcık uzaklaştıralım. Evet, sayfamı açtım tekrardan. Hemen şuradaki sorularıma bakıyorum. 5. soruya baktım. A eksi 3'ün karesi artı b eksi 4'ün karesi eşittir 0. İki pozitif sayının karesi olduğu için pozitif olmak zorunda. İki pozitif sayı 0 olmuş toplamları. Yani diyorum ki bu da 0 olmalı, bu da 0 olmalı. Yani a eksi 3 0, a eşittir buradan bu tarafa atarsan artı 3, b eksi 4 eşittir 0, bu tarafa atarsan b 4'e eşit gelecek. İkisinin çarpımı diyor. Çarparsanız 12 sonucunu elde edersiniz. 6. soruya geldim. M artı 2'nin karesi artı n eksi 5'in karesi eşittir 0. İkisinin toplamlarının 0 olması için kare olduğu için bu da pozitif, bu da pozitif. Normalde 5 ile eksi 5'i toplarsanız 0 yapar, evet. Ama birine eksi 5 diyemem. İkisi de mecburen 0 0 olacak örnek vermem gerekirse. M artı 2 0. Buradan m eksi 2 gelir. N eksi 5 eşittir 0. Eksi 5'i öbür tarafa at. N 5 gelir. Bana ne diyor? İkisinin çarpımı nedir? Eksi 10'dur. Eksi 2 ile artı 5'in çarpımı. Artık bu basit şeylerde takılmak istemiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bilmeniz gerekiyor yani. Evet, bu şekilde vermiş. Önce bir x'li terimler, y'li terimler, diğerini de daha sonra bakayım. X kare artı 4x. 4'ün yarısı 2. 2'nin karesi 4. O zaman diyorum ki 4 ekle 4 çıkart. Sonra düzenle, şurası x artı 2'nin karesidir ve yanında eksi 4'ü var. Evet, ilk aşamayı düzelttim. Y'ye geldim. Eksi 2 var. Eksi 2'nin yarısı eksi 1. Eksi 1'in karesini al. 1. Demek ki 1 ekleyip 1 çıkartmalıyım.
Tamam, şuraya düzenle. Y, y, eksi 1'e eksi 1. Çünkü burası eksili. Yani y eksi 1'in karesi eksi 1 diye ayrılır bu y'li terimler. Artı 5'im var, eşittir 0. Artı 5 eşittir 0. Şunu şöyle ayırma sebebim daha iyi görün diye arkadaşlar. Evet, yani ne oldu burası? Şurada tabii şöyle yapayım. Artık ona gerek yok. Artı 5 geldi yanına. Burada da artı şu ifade zaten. Evet, şimdi diyorum ki eksi 4 eksi 1 ne yaptı? Eksi 5. Eksi 5 artı 5 gitti. Burada ne kaldı? X artı 2'nin karesi artı y eksi 1'in karesi eşittir 0. Diğer sorulara benzedi mi? 5 6'ya. Evet, benzedi. Bu da 0 olmalı. Bu da 0 olmalı. Evet, x artı 2 0'a eşit olursa x eksi 2'dir. Y eksi 1 0'a eşit olursa y eşittir 1'dir. Bu ikisinin neyini istiyor? Çarpımını istiyor. O zaman ne dersiniz? Eksi 2 sonucunu verir dersiniz. Evet, 8. soruya geldim. Diyor ki a kare eksi 4a artı b kare eksi 6b artı 13 eşittir 0. Yine dediğim gibi a'ları bir arada, b'leri bir arada düzenleyelim. Eksi 4'ün yarısı eksi 2. Eksi 2'nin karesi 4. O zaman diyorum ki 4 ekleyip 4 çıkart. Sonra şu üçlüyü tam kare olarak yaz. Ne diye ayıracağım bunu? Eksi 2, eksi 2. Bunu da a, a diye. Neden? Burası eksili ya. Eksi 2a, eksi 2a, eksi 4a'yı versin diye. Ne oldu yan yana yazarsam? A eksi 2'nin karesi oldu şu üçlü ifade. Ve yanda da 4, eksi 4 geldi. B'li ifadeye bakıyorum. Şurası nasıl olacak? Eksi 6'nın yarısı eksi 3. Eksi 3'ün karesini almalıyım. Karesini alırsam 9 yapar. B kare eksi 6b artı 9 eksi 9 eklemeliyim. Evet, pardon arkadaşlar. Şöyle uzaklaştırayım. Şurayı da şöyle ayırdık mı? Tamam. Burası ne olacak? Eksi 3'e eksi 3 B, B, yani B eksi 3'ün karesi ve ne var? Eksi 9 var. Yanında şurada artı 13 artı 13 eşittir 0. Evet, aynen geçirdim. Burada eksi 4, eksi 9 ne yaptı? Eksi 13. Artı 13 ile gitti mi? Gitti. Ne kaldı? A eksi 2'nin karesi artı B eksi 3'ün karesi eşittir 0. Bu da 0 olmalı, bu da 0 olmalı. A buradan 2, B buradan 3. Neyini istiyor? Çarpımlarını istiyor. Çarparsanız 6 sonucunu elde edersiniz arkadaşlar. Evet, pardon.
Evet, hemen diğer yan taraftakilere geçeceğim. Yani 9, 10, 11, 12. 9. soruma geldim. Diyor ki x üzeri 4 artı 3 çarpı x kare artı 4 ifadesini çarpanlarına ayırınız. Şimdi arkadaşlar şöyle yapmamız gerekiyor. Burada ifadeye x kare ekleyip x kare çıkartmamız gerekiyor. Evet, hemen bakıyorum. Burada şöyle yapalım. Tekrar yazayım. Evet, ne yapacağım? X kare ekleyeceğim. X kare çıkartacağım. Ne yaptı burada düzenlersem? X üzeri 4 duruyor. Şurada ikisini düzenledim. 4x kare. Sonra şurada da artı 4'üm oluştu. Şunu daha sonra değerlendireceğim arkadaşlar. Yani şu eksi x kare yan tarafta kalacak. Benim oluşturmak istediğim üçlü burası. Şimdi burası x kare diye ayrıldı. X kare diye ayrıldı. Burası 2 2 diye ayrıldı. Bakın 2x kare 2x kare ne yaptı? 4x kare yaptı. Yani burası x kare artı 2'nin yan yana yazardım. Karesi olmuş oldu. Bakın bir şeyin karesi şeklinde yazmış oldum. Ve ne oldu? Şurada yanında x kare geldi. Evet, çarpanlarına ayırmış oldum. Evet, bunu peki nasıl yazabilirim arkadaşlar başka? Bakın ilk başta öğrendiğimiz iki kare farkı konusu. İki kare farkı. Bakın şunun karesi alınmış, bunun karesi alınmış. Ne yapıyordum? Bir topla. Bir de ne yapıyordun? Çıkart diyorduk değil mi? Evet. Bir topladık, bir çıkardık. Sonucumuz budur arkadaşlar. Evet. Hemen ne yapalım? 10. soruya geçelim. Şöyle yapayım. M üzeri 4 artı 5m kare artı 9. Şimdi arkadaşlar buraya bakıyorum, yine m kare ekleyeceğim. M kare çıkartacağım. Şurada m4 geldi. 5m kare 5, bir de bir m kare daha eklendi. 6m kare. Evet, artı 9 eksi m kare. Şurayı düzenleyelim. Bu m kare m kare diye ayrılır. 3 3 diye ayrılır. Bakın çapraz olarak çarptığımızda 6m kareyi elde ediyoruz. Nasıl yazacağım peki? M kare artı 3'ün karesi eksi m kare. Peki bu iki kare farkı oldu. Şununla şunun hem bir toplamını hem de farkını almam lazım. Evet, umarım anlaşılıyordur arkadaşlar. Bir de farkını aldım. Tamam.
Evet. Nereye geldim? 11'e geldim. A üzeri 4 artı a kare artı 1. Yine ne yapacağım? A kare ekle, a kare çıkart. Evet, a üzeri 4 duruyor. A kare ile a kareyi topla. Ne oldu? 2 a kare artı 1. Neden böyle yapıyorum arkadaşlar? Şurada ne yaparız? 1 a kare, 1 a kare daha 2 a kare oluşsun diye a kare eklemiş olduk ve eklediysek çıkartmalıyız ki denge bozulmasın. Yanda yani bir a kare eksiği var. Evet. Şurada nasıl yazacağım? Artı 1'in karesi eksi a kare. Ne yapacağım? Bir topla, bir çıkart. 2 kare farkı. Evet, son soruya geçiyorum. 12. soru. Ne diyoruz? X kare artı 2x eksi y kare eksi 4y eksi 3 ifadesini çarpanlarına ayırınız diyor. Şimdi şöyle yine ayrı ayrı düşünmem lazım arkadaşlar. Burada yarısını yine ekleyip yarısının karesini eklersem x kare artı 2x artı 1 ekle 1 çıkar. Şurada ne oluştu? X artı 1'in karesi eksi 1 oluştu. Şimdi şuraya geldim. Burada bakıyorum hemen ne yapmalıyım? Eksi 4'ün karesi, eksi 4'ü affedersiniz 2'ye bölersem ne olur? Eksi 2, eksi 2'nin karesi nedir? Artı 4'tür. Şurada şöyle düşünün arkadaşlar. Eksilik sizi korkutmasın. Eksi y kare artı 4y diye bu eksiliği başa atabilirsiniz. İkisinde de eksilik var ya. Bunu attıktan sonra diyebilirsiniz ki y kare artı 4y ya yarısının karesinden artı 4 ekle 4 çıkart diyebilirsiniz. Şurada düzenlerseniz y artı 2'nin karesi art eksi 4 olur ama bir de başlarında bir eksilik var. Biraz karıştı, farkındayım. Şurada şu eksilik y artı 2'ye de gelir. Şuna da gelir. Tamam. Ve şu eksi 3'ü de daha sonradan ekleyeceğim. Şöyle arkadaşlar yani. Şunu bulmuştuk zaten. Evet. Eksi 1'i vardı. Şurada ne oldu? Eksi y artı 2'nin karesi oldu ve artı 4 oldu. Adım adım giderseniz işlem hatası yapmadık. Evet, yanında eksi 3 var. Tamam, şu eksi 3 şuradan geldi zaten. Bunu yaptık. Eksi 1 artı 4 ne yaptı? Artı 3 yaptı. Eksi 3 ile birbirlerini götürdüler. Neymiş? Bunun eşitliği var mıydı? Ha yok, çarpanlarını ayırınız diyordu. X artı 1'in karesi eksi y artı 2'nin karesi oldu. Peki yine 2 kare farkı değil mi bu? Evet, bakın 2 kare farkı. Bunun karesi de bunun karesinin farkları. Diyorum ki x artı 1. Önce bir toplayayım. Tamam, topladım. Sonra diyorum ki bir de Çıkartayım. Çıkartacaksam eksi y eksi 2 olur. Burada x artı y artı 3 gelir. Buradan ne gelir? X eksi y eksi 1 gelir arkadaşlar. Evet. Genelde şu 12. sorular güzel oluyor. Biraz daha uzun ve düşündürücü oluyor. Evet. Evet, bu dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Size ödevinizi göstermek istiyorum. Şu şekilde sayfa 150. Bu dersten sonra çözmeniz gereken test sadece 8 soru. Cevapları zaten var. Tekrar amaçlı burayı çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.